Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım keyifleriniz çok çok iyidir. Gıcırdınız, gıcırsınızdır inşallah. Çok güzel gidiyordur. Biliyorsunuz ki çalışıyoruz arkadaşlar. Gayret etmeye çalışıyoruz. Koşturuyoruz. O yüzden de birazcık böyle videolar gecikmiş olabilir. Onun için özür diliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün mantıkla ilgili çözebileceğiniz, karşınıza gelebilecek soruları çözeceğiz ve mantığı kapatmış olacağız arkadaşlar. Ondan sonra yarından itibaren de kümelere başlayacağız. Mantık konusunu ilk defa hocam mantık konusu nerede göremedim derseniz yukarıya oynatma listesi koyacağım. Oradan devam edebilirsiniz. Hatta okul başlayınca arkadaşlar 9. sınıf kampına en baştan sıfırdan başlayacağız tekrardan. Okulla beraber yine de ilerleyeceğiz. Yani ben size samimi şekilde söylüyorum, elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Yoruluyoruz, çok yoruluyoruz ama olsun. Yani yorulmadan bazı şeyler olmuyor. Fedakarlık etmemiz gerekiyor. O yüzden de sizler de bizlere destek oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Bol bol like'larınızı görebiliyorum. Yorum yazıyorsunuz. Hatta paylaşıyorsunuz da videoları. Çok teşekkür ediyorum. Peki mantıkla ilgili konuşalım. Hemen ilk sorudan başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi önerme değildir demişiz. Hemen bakıyoruz. Önermeler kesin bir hüküm bildirmesi gerekiyor. Herkesçe bilinen diyebiliriz. Tamam bak. Mesela Merkür kızıl gezegen adıyla bilinir. Bilinir. Abi bilinir. Bu bizim için şey yani önermedir. Tamam. Kırmızı, mavi ve sarı ana renklerdir. Bu doğru bir bilgi ve doğru da önerme de bizim için kesin bir hüküm veriyor. Baktığımızda C'ye hadi ders çalışalım diye bir şey söylenmiş. Ama bunda bir şey var mı ya? Bir önerme var mı? Kesin bir hüküm var mı? Bir yargı var mı? Hayır tabii ki de. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Peki ikinci sorumuza bir bakalım, göz atalım. Diyor ki aşağıdaki önermelerden hangisinin olumsuzunun doğruluk değeri 1'dir? Bak burası cümleler çok önemlidir. Olumsuzunun doğruluk değeri. Arkadaşlar o zaman bizim için düşünsenize bir şeyin olumsuzunu aldığımızda doğru olacak. O zaman biz sıfırın olumsuzunu aldığımızda bize doğruyu vermeyecek mi? O zaman bizim bulmamız gereken yanlış bir önermedir. Anlaştık mı? Şimdi Ankara Türkiye'nin başkentidir. Bunu herkes biliyor. Bu tamam. Bu bizim için tabii ki doğru bir önerme. Bunun olumsuzunu alırsam yanlış verecek ama bize doğruyu ver demiş. İki basamaklı 45 tane çift sayı vardır. Hele bir dursun bakalım bu. Hele bir dursun. Üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derecedir. Evet, bu bizim için doğruydu. O zaman bu da bizim için önerme. Yani doğru bir önerme. Tavşan uçan bir hayvandır demiş. Hayır arkadaşlar, tavşan uçan değil, zıplayan, ne bileyim hızlı hareket eden, değil mi? Öyle bir hayvandır. O yüzden bu bizim için yanlış bir önerme. Yanlışın ben doğrusunu aldığımda, yani yanlışın olumsuzunu aldığımda biri vereceği için cevabımız Denizli olacaktır. Hemen üçüncü sorumuza bakıver yürük. Şöyle biraz küçülttüm. Şıklarımız da görünsün arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki denkliklerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Tabii ki o zaman biz ne yapıyoruz? Buna 1 diyoruz. İstanbul'un fethi Orta Çağ'ı kapattı. Evet, bu da doğru bizim için. Orta Çağ'ı kapatıyordu ve bu da bizim için 1, yani doğru bir önerme olacak. Önermeleri kullanarak aşağıdaki denkliklerden boş oluşturulmuş denklikler oluşturulmuştur. Tamam, hangisinin doğru olduğu söyleniyor.
Şimdi baktığımızda ikisi de 1 olduğu için arkadaşlar 1 ve 1 bizim için 1'i verecekti. Bu bizim için doğru. Hemen bakıyorum 1'in değili 0'dı ve burada 1 olduğu için o zaman bizim için veya bağlacı olduğu için burasının 1 olduğunu görebiliyorum. Q'nun değili 0 olacak. 1, 0, 0 olacaktır. Bu da bizim için doğru bir önermedir. Yani doğru bir önermedir. Yanlış ama şık olarak doğrudur. Baktığımızda P veya Q'ya baktığımızda P veya Q 1, 1. Sonuçta baktığımızda burası 1 olacak. Değilini aldığımızda 0 olacak. Bu da bizim için doğrudur. Hemen bakıyorum arkadaşlar P ve Q'nun değiline baktığımız 1 ve 0 olduğunda 0 olacak. O zaman buranın değilini aldığımızda 0'ın değilini aldığımızda 1 olacaktır. O zaman son duruma baktığımızda 1 veya P'nin değili ne olacaktır? P'nin değili 0 olduğu için arkadaşlar 1 veya 0 bize 1'i verecektir. O yüzden bu yanlış diyoruz. O zaman cevabımız C olacaktır. Peki hemen bakalım. Biraz daha büyüttüm. Bakalım diğer sorumuza. Diyor ki bileşik önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Abi bir şey söyleyeyim, özel tadında, özel ders tadında ders istiyorsunuz ha. Vallahi mis, tertemiz vallahi. Arkadaşlar buraya baktığımızda bileşik önermesinin en sade halini soruyor bize. Soruyor, soruyor, soruyor. Bakın bu bir değişme özelliği değil mi? Dağılma özelliği. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada bak burada veya var ve burada veya var, burada V var. O zaman şöyle düşünebilir miyiz bunu? P ortak olduğu için P'yi yazdım. Ondan sonraki süreçte buraya bir veya'yı koydum. Sonra Q'nun değili, pardon şuraya P, evet Q'nun değili ve Q şeklinde yazıyorum. Burada tamamız. Bunu hatta biraz incelteyim. Şurayı bir daha yazayım arkadaşlar. Anlamamış olabilirsiniz. Bakın buraya baktığımızda burada ortak olan ne? P. P'yi yazdım ortak olarak, P'yi yazdım. Burada veya bağlaçları olduğu için arkadaşlar veya bağlacını koydum ve parantezimi açtım. Ondan sonra Q'nun değili ve Q şeklinde yazdım. Peki Q'nun değili ve Q zaten 0 olmayacak mıdır? Zaten 0 olduğu için de buraya bakıyorum. Ben P'ye 1 verirsem sonuç ne olacaktır? Evet, 1 olacaktır. 0 verirsem 0, 0 olacaktır. Yani P verdiğim değer olacağı için sonuç. O yüzden de ben burada P diyebilirim. Peki 5. sorumuza bakalım. Önermesinin aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Bunu ödev mi versem acaba? Yok yok, ben yapayım, tamam. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu soru nasıl bir soru? Baktığımızda burada da bir dağılma özelliği var. Hemen dağıtalım bunu. O zaman şöyle diyorum. P veya P'nin değili. Baktığımda V'yi koydum ve P veya, özür dilerim, veya Q şeklinde yazdım. Bakın burası zaten bize 1'i verecek. Doğru mudur? 1 veya, şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın burası 1. Doğru mudur?
Şuranın sonucu 1. 1 ve P veya Q'ya baktığımızda biz P veya Q'ya hangi değeri verirsek sonuç onu verecek mi? Ben buraya 0 verirsem sonuç 0 verecek. 1 verirsem 1 vereceği için o zaman bu neye denktir diyoruz? P veya Q'ya denktir. Tamam, P veya Q'ya denktir dedik. Ve burada nedir? P'nin değili ve Q'nun değili var. Bak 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 bak. Bak burada şurası burasının değili değil midir? Bak P veya Q'nun değilini aldığımda P'nin değili ve Q'nun değili olacak mıdır? Olacaktır. O yüzden ben buraya 1 verirsem burası 0 olacaktır. Buraya 0 verirsem burası 1 olacaktır. V bağlacını da gördüğüm için arkadaşlar burada o zaman sonucun 0 olduğunu görebiliyorum. Peki 6. sorumuza bakalım hemen. 6. sorumuz bizden ne istiyor? Demiş ki önermesinin aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Tamam. Bakın buradaki 0 durumuna baktığımızda ise de 1 ve 0'dı sadece 0 veren. O zaman buranın 0 olduğunu görebiliyorum. Hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. Diyorum ki o zaman şöyle beyazla mı yazayım? Burayı beyazla yazayım bakayım. Heh. O zaman diyorum ki P eşittir 1. Q veya R de 0'a eşit olduğu için arkadaşlar bakın 0'a eşit olduğu için Q veya R'nin de ikisinin de 0 olması gerekiyor. Anlaştık mı? Yani bizim için Q'nun değeri 0, R'nin değeri de 0 olacak değil mi? Çünkü oranın değeri 0 olduğu için veya bağlacı var ya burada. O yüzden tamam. P'nin değerini 1 olduğunu görebiliyoruz. Peki yerine yerleştirelim. Mesela burada P'nin değerini vermiş 0. Evet, P'nin değerini vermiş 0. Çünkü Q da 0 olduğu için 0 ise 0 bize neyi verecektir? 1'i verecekti. Tamam. Burası bizim için 1 oldu. Şurası bizim için 1 oldu arkadaşlar. Buraya baktığımda Q'nun değili Q 0'dı 1. R'nin değili 0'dı 1 oldu. 1 ise 1. 1'i verecektir. O yüzden de 0 ise 1 de 1'i vereceği için o zaman cevabımız Denizli olacaktır. Peki 7'ye bakalım. 7'de bizden ne istiyor? Bir görelim. Evet. Bence bunu ödev vereyim ya size. Siz ödevi çok seviyorsunuz. Hadi bunu ödev vereyim ben size. Vereyim mi? Hadi ödev vereyim. Bunu siz yapın arkadaşlar. Lütfen hocam deyin ki yorum kısmına hocam 7'nin cevabı A, B, C, D şeklinde yazın. Ben bakacağım, kontrol edeceğim. Tamam mı? 7 sizin için ödev. Ödevsiz olur mu kardeşim ya? Ödevsiz olmaz ya. Tamam. Peki buraya devam ediyoruz. Yukarıdaki denkliklerden hangileri doğrudur demişiz. Tamam. Beyazla siyah zıt renklerdir. Evet, bu bizim için doğru. Yani P'mizin değeri ne olacaktır arkadaşlar? P'mizin değeri 1 olacaktır. 111 sayısı bir asal sayıdır. Hayır, 111 sayısı ne yapar? 3'e bölünebilir. O yüzden de bu yanlış bir önermedir arkadaşlar. O zaman ben Q'ya 0 diyorum. Balıklar suda yaşar. Tabii ki balıklar suda yaşar. O yüzden de ben ne yapıyorum? 1 diyorum. Önermeleri kullanarak aşağıdaki bileşik önermelerinin doğruluk değerleri bulunmuştur diyor. Hangileri doğrudur diyor. Tamam mı? Bak P ise Q. P'miz 1, Q'muz 0. Buranın değeri ne olacaktır? 0. Zaten burası ne olursa olsun 0 olacak değil mi? Zaten 0'a denk olacak yani. Burası doğru. 1 doğru. Okey.
Bir doğru değil mi? Yanlış yapmayayım, tamam. Mesela P'ye baktım. Bak Q'nun değili ne arkadaşlar? Q'nun değili 1. P 1. O zaman R'nin değili ne? R'nin değili 0. Zaten buranın zaten sonucu 1 olduğu için bak şuranın sonucu 1 olduğu için veya bağlacı her zaman 1'i verecek. O zaman 2 yanlış. Hemen bakıyorum. Şurayı sileyim ki şurada tamam, burada bir şey olmasın. Q ise P'ye bakıyorum. Q'muz 0, P'miz 1. Sonucumuz ne olacak? 1 olacak burası, tamam. R'miz ne? R'miz 1. P'nin değili nedir arkadaşlar? 0'dır. Buranın sonucu 0 olacaktır. 1, 0. Burası 1'di. 1, 0, 0 olacaktır. O yüzden bu da yanlış. Hemen buraya bakıyorum. Tekrardan şöyle sildim ki iyi bir şekilde görün burayı. Hemen bakıyorum. P veya Q'nun değiline bakıyoruz. P'miz 1'di. Q'nun değili de 1 olacak arkadaşlar. Burada zaten buranın 1 olduğunu yakalayabiliyorum. Hemen baktım P ve R'ye baktım. P'miz 1, R'miz 1. O zaman burası da 1. 1, 1, 1'e denktir. O zaman bu da doğru. Yani bizim için 1 ve 3 doğru olacaktır. Pardon, 1 ve 4 doğru olacaktır. Var mı öyle bir şey? Var. O zaman Bolu diyoruz. Peki 9. sorumuza bakalım. Şimdi bu 9. soru çok kaliteli güzel bir soru arkadaşlar. Üçgenin açılarından biri 90 ise dik üçgendir. Önermesinin olumsuzu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın buralarda iseler var. Değil ise var. Veya var. V var. Bilmem ne var. Tamam mı? Hemen buraya bakıyorum. Öncelikle ben şunu biliyorum değil mi? P ise Q'yu biliyorum. Ben şimdi P ise Q'yu nasıl yazabilirdim? P'nin değili veya Q şeklinde yazabilirim. Bu buna denkti. Tamam. O zaman ben bir de bunun olumsuzluğunu alırsam arkadaşlar. Bir de ben bunun olumsuzunu alırsam hemen şöyle bir olumsuzunu alıyorum. Olumsuzunu alırsam ne olur burası? P olur. Veya ne olur? P'ye dönüşür. Q da Q'nun değili olur. Anlaştık mı? Olumsuzunu istediği için bakın olumsuzunu istediği için. O zaman ben şöyle şöyle diyebilir miyim? Üçgenin iç açılarından biri 90 ve dik üçgen değildir. Bakıyorum bak. Üçgenin iç açılarından biri 90 değil ise bu değil. İse olmayacak, ise olmayacak. Üçgenin açılarından biri 90 veya neydi bizim için? V kullanacaktık. Veya da değil. Üçgenin açılarından biri 90 ve dik üçgen değildir. Evet, baktığında evet üçgenin iç açıları 90 ve 3 dik değildir. Dik üçgen değildir dedik. Çünkü normalde neydi? Buraya baktığımızda şöyle düşünüyorduk yani arkadaşlar. Üçgenin iç açılarından bak şurada da üçgenin iç açılarından biri 90. O zaman bu bunu ifade ediyor. Üçgenin iç açılarından biri 90'ı ifade ediyor. P dik üçgeni de Q ifade ediyor. Hemen baktığımda P o zaman normal bir şekilde söyleyebiliyorum. Üçgenin iç açılarından biri 90 ise neye dönüştü? Bakın ise neye dönüştü? V'ye dönüştü. O zaman burası V olacaktır. Dik üçgendir diyor ama dik üçgen ne olacak? Olumsuzu değildir diyecek. O yüzden de bize ne veriyor? Denizli'yi veriyor. Hemen 10. sorumuza bakıverelim. Gari, gari de gari.
Tamam neyse abartmayalım. Matematik öğretmeni İhsan Bey, Beyhan'ı tahtaya kaldırarak P ise Q ve P'nin değili önermesinin olumsuzunu en sade biçimde getirmesini istiyor. Beyhan çözüm için aşağıdakilerden hangisini izliyor? Şimdi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Biz P'yi nasıl yazacağız? Bakın zaten şöyle baktığımızda arkadaşlar şu iki kısma bakıyoruz. Bak ilk kısma bakıyoruz. P'nin değili ve bu şekilde alınmış. Yani aslında mantığımız şudur. Biz burayı açıyoruz ya bak. Burayı nasıl açıyorduk mesela? P veya Q'nun değili şeklinde. Pardon, P'nin değili şöyle. P'nin değili veya Q şeklinde yazıyorduk değil mi? Q'muz buraya eşit değil midir? Evet. O zaman P'nin değilini alıyorum ben. Tamam, P'nin değilini alıyorum. Veya'ya dönüştü. Q ve P'nin değilinin değilini aldım. Ama lakin bu sadece bunun açılımını almış. Bir de ne yapmamız lazım? Bunun olumsuzunu düşündüğümüz için aslında bir de bunun değilini almamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? İlk adımda zaten bu adam finito yapmış. Yani yanlışı yapmış. 11. sorumuza bakıverelim gari. Gari de gari. Tamam. Şöyle. Diyor ki buna göre verilen koşulu önermenin denkliği bozulmayacak şekilde öykü kaç farklı AB çifti yazılabilir? Tamam, isemiz var burada. A ise B'nin 0 olduğunu düşünüyoruz. Tamam. Bak 1 saat 80 dakikadır, bu bir kere yanlış. O zaman P'nin değeri nedir? 0'dır. Baktığımızda Q Ankara Türkiye'nin başkentidir demiş. Evet, Ankara Türkiye'nin başkenti doğrudur. Bir hafta 10 gün müdür? Hayır. Keşke 10 gün olsa. Bu da yanlış. 4 tane asal rakam vardır. Evet, çünkü asal sayılar 0 ve 9 arasındadır. Rakamlara baktığımızda arkadaşlar 2, 3, 5 ve 7 vardır. O zaman 4 tanedir. Ben o zaman S'de 1 diyorum. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. A'mız bakın A yerine bunlardan herhangi birine veririz. Ama bize 0 sonucunu vereceği için, bakın 0 sonucunu vereceği için B'ye vereceğimiz değerleri düşünmek daha mantıklı olacaktır. B'nin gelme olasılığı R var ve P var değil mi? Ben R'ye 0 verirsem eğer, bak B'ye 0 verirsem, yani R'yi kullanıyorum. B için R kullanıyorum. O zaman A'nın değeri ne olabilir arkadaşlar? Bakın şu şekilde düşünebiliriz. A ise B. Ben şurayı hatta şuraya yazayım ki altına sığdırabileyim ya. Altına sığdıramıyorum ki. Neyse A için konuşuyoruz bak. Pardon, B'ye 0 verdim ya. 0 olabilmesi için A'nın ne olması gerekiyor? Şimdi A'nın 1 olması gerekiyor veya A'nın 0 olması gerekiyor. İki durum. Anlaştık mı? A 1'e 0 olabilir, 0'a 0 olabilir. Bu bize 0 verecek. Pardon, 0'a 0 olamaz. Neden? Çünkü 0'a 0 olursa 1'i verecektir. O yüzden A'nın kesinlikle 1 olması gerekiyor. Şimdi B'ye 0 verdik ya. O zaman bizim A'nın 1 olması gerektiğini düşünüyoruz ya. 1'e 0 olması gerekiyor. A 1 olabilir. Yani şey olarak düşündüğümüzde A'nın R 1 durumları nedir arkadaşlar? Q olabilir. A Q olabilir ve A ne olabilir başka? S olabilir. İkisinden biri olabilir.
Peki B'nin biz B'ye P dedik değil mi? P olabilir. Bir de R olabilir arkadaşlar. R de 0 olduğu için R de olabilir. A bu sefer ne olur? Yine aynı mantıkla düşündüğümüzde yine 1'e şey olacaktır. 0, 1'e 1 olması gerekiyordur ya. AB çifti olduğu için kaç farklı AB çifti olduğunu düşündüğümüzde o zaman bizde 2 tane buradan olacak. Bir de diğer sıfırı koyduğumuzda yine 2 tane bundan olacak. O zaman toplam 4 tane olacak diyebiliriz. Evet, 4 tane olacak. Peki 2'ye baktığımızda arkadaşlar, pardon 12'ye baktığımızda şöyle büyüteyim, güzel bir şekilde görün sizler de. Baktığımızda ifadelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Px'e bakıyorum. Px'e. X tam sayı. X tam sayı olması dikkat et. 2x artı 1 küçüktür açık önermesi için hemen değeri yazıyoruz. Bakın P eksi 1 koyuyoruz. X yerine eksi 1 koyuyorum. 2 çarpı eksi 1 artı 1 küçük eşittir 9 demişiz. Burada 2 artı eksi 2 artı 1 küçük eşittir 9. Hemen buraya baktığımızda eksi 1 9'dan küçük müdür? Evet. O zaman buranın değeri 1 olacaktır. Tamam mı? Yani P eksi 1'in değeri arkadaşlar 1 olacaktır. Doğru. Peki 2 koyduğumda hemen yerine 2 koyuyorum. Bak 2x kısmına baktığımızda bakın 2 koyuyorum. Şuraya koyayım. 2 çarpı 2 artı 1 küçük eşittir 9. Buradan 4, 5 gelir. 5 9'dan küçük müdür? Küçüktür. O zaman bunun da değeri P2'nin değeri de 1 olacaktır. Peki 5 verirsem ne olur? 10, 11 olur değil mi? X'e 5 verirsem şu şekilde düşünün. 2 çarpı 5, 2 çarpı 5 artı 1 küçük eşittir 9 demiş. 2 kere 5 10, 11 demiş. 11 değil. Zaten bu buna eşit olmayacaktır. Bu yanlıştır. O zaman 1, 1 ve 0 olacaktır. 1, 1 ve 0'ı C'de yakalayabiliyorum. Şimdi 13. sorumuza bakıyoruz. 13. sorumuzda demiş ki Qx'in x rasyonel sayıymış. 1 küçük x küçük eşittir 2 açık önermesi veriliyor. Aşağıdaki sayılardan hangisi bu önermenin doğruluk kümesinin bir elemanıdır diyor. Şimdi öncelikle şunu düşünmemiz gerekiyor. X nedir? 1 küçük x küçük eşit 2 demiş. Yani bak x 1'den küçük olamaz. X 2'den büyük olamaz. O durumlara bakacağız abi. Bak 7 bölü 8 1'den küçüktür, sil. Çünkü bak 1 x'ten küçük diyor. 7 bölü 8 1'den küçük olmaz. 9 bölü 11 de 1'den küçük. Bak 1'e baktığında 1 olabilir mi? Hayır. Çünkü 1 bundan küçük olacak. Yani bu 1,1'lerde, 2'lerde, 3'lerde falan olabilir. Ama 1 olamaz. Peki 13,12'ye baktığımızda arkadaşlar veya 22,9'a bakalım. 22,9, 18, 20, 9, 18, 2 tam küsuratlı olur değil mi? 2 tam 4 bölü 9. Yani şunu ben 2 tam 4 bölü 9 şeklinde yazarım. Ama bak 2'ye eşit olabilir ama 2'den büyük olamaz. Bu 2'den büyük. Sildik. O zaman Denizli'yi yapıştırıp geçeceksin. Şimdi 14. sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıda verilen önermelerin kaç tanesinin doğruluk değeri 1'dir demiş. Tamam bakalım. Ancak ve ancak'a baktığımızda arkadaşlar ikisinin de aynı durumları var değil mi? İkisinin de aynı durum olması gerekiyordu. Peki ancak ve ancak önermelerin kaç tanesinin doğruluk değeri 1'dir?
Şimdi buraya baktığımızda burasına ben eğer 0 verirsem, bakın burasına eğer 0 verirsem sonuç ne olacak? 1. 1 verirsem sonuç ne olacak? 0 olacak. O zaman biz bunun değeri nedir? Bir dakika, bir daha tekrardan şöyle baktığımızda ancak ve ancak da nedir? İkisinin de aynı durum olması gerekiyor. Yani 1 1'de 1, 0 0'da 1'di değil mi? O zaman baktığımızda arkadaşlar P'nin 0 olduğu durumuna baktım. Bak mesela P'ye 0 verirsem 1 olur. P'ye 1 verirsem 0 olur. O yüzden de burada ne olacak? P'nin değili olacak. Burası P'nin değili olacak. Hemen baktığımda P ancak ve ancak P'nin değiline bakıyorum. 0 verirsem 1 olacak. 1 verirsem 0 olacak. 0 olacak. Sonuç bize zaten 1 değerini istiyor. Bu da yanlış. Hemen buraya bakıyorum arkadaşlar. Burayı P ise Q'ya baktığımda ben bu P ise Q'yu nasıl açabilirim? Şu şekilde açabiliyorum değil mi? P'nin değili veya Q şeklinde açabiliyorum. Hemen bak buraya baktığımda, hemen şuraya baktığımda arkadaşlar şu kısmı değerlendiriyorum. Burada bir P var. P veya P'nin değili veya Q şeklinde düşünüyorum. Ben bunları birleştirebiliyordum. Yani şöyle P veya P'nin değili, şurada Q yalnız kalabiliyordu. Buraya baktığımda buranın 1 olduğunu düşünüyorum zaten. O zaman bunun sonucu da arkadaşlar ne olacaktır? 1 olacaktır. Yani bu bizim için 1. Tamamdır. Ben şurayı sildim tekrardan. Burası okeydir. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar hemen şurayı değerlendirelim. P veya Q'nun değili var. Tamam, burada da şu açılımı yapabiliriz aslında. Burada değilini almışız. Burada değilini aldığımızda zaten bunun değilinin değili. Bak bu değili ya. Şunun değili. Bu da değili olduğunu düşün. Mesela ben buraya 1 verirsem burası 0 olur. Buraya 0 verirsem burası 1 olur değil mi? O yüzden de ne olacaktır değil olduğu için? Kesinlikle buranın sonucu 0 olacaktır. Yani bu da bizim için yanlıştır. Hemen bakıyoruz bu kısma. Aynı mantık arkadaşlar. Baktığımızda P, Q'yu nasıl açıyorduk? P'nin değili veya Q diye açıyorduk. Burada da hemen şuraya da yazalım. Şunu yazabilirim mesela veya Q'nun değili. Bunu birleştirebiliyordum. Hemen birleştirelim. Şu şekilde birleştiriyoruz. Bir dakika. Heh. Hemen şu şekilde birleştirelim bunu. Q'nun değili, Q'nun değili ve Q diyor şeklinde yapıyoruz ve P'nin değili burada kalıyor. Özür dilerim, burada yanlış bir işlem yaptık. Veya Q'nun değili veya Q şeklinde bakın şuradakini birleştirdim. Bununla bunu birleştirdim. P'nin değilini yalnız bıraktım. Burası zaten bize 1'i verecektir. 1 veya P'nin değili. 1 veya P'nin değili. Bize zaten 1'i vermeyecek mi? 1'i verecek. O zaman bu da doğru. O zaman toplamda 2 tane diyebiliriz.
Peki 15. sorumuza bakıverelim gari. 15. sorumuz yukarıda verilen önermelerin kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır demişiz. Doğruluk değeri sıfırmış. Şimdi arkadaşlar bakın burada şunu düşünmemiz lazım. Bu bizim için her sayıydı. Her sayı için söylüyoruz. Her sayı elemanıdır doğal sayıların. X'in 4. kuvveti artı 1. Tamam mı? Arkadaşlar zaten x'in 4. kuvveti diyoruz ya, sen bu x'i eksi de versen bu pozitif çıkacak. Neden? Çünkü bak burası çift. O zaman her zaman 1 sıfırdan büyük olacak değil mi? Doğruluk değeri sıfırdır diyor. Bunun doğruluk değeri 1 olacak. Hemen bakıyorum. Bazı sayılar elemanıdır. Doğal x, bazı x sayıları, yani bazı sayılar şeklinde söylüyoruz buna. Bazı sayılar doğal tam sayıların elemanıdır diyoruz. Sonra 5x eksi 4 eşittir 16 diyoruz. Ben şöyle 5x eşittir 20 yapıyorum. 4'ü karşıya attığım için artı olacak. Buradan x'in 4 olduğunu görebiliyorum. Bazı sayılar dediği için arkadaşlar. 4 bunu kurtarıyor mu? Kurtarıyor. O zaman bu doğru mudur? Doğrudur. Bize ne yalnız yanlışı lazım. Şimdi buraya baktığımda her eleman doğal sayıların her doğal sayı elemanı 3x eksi 1 eşittir 2 demiş. Şimdi doğal sayı dediği için 3x eşittir 3 yapıyorum arkadaşlar. Bakın her olması lazım. Bütün doğal sayılar bunu kurtarması gerekiyor. Yani bu kurala uyması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden her diyor bak, her sayı. Bazı dese tamam, mesela bazı sayılar dese ben x'e 1 veririm kurtarır. Ama her dediği için mesela ben buna 0 versem 3 üzeri 3 çarpı 0 0'a eşit değil midir? Evet 0'a eşittir. O yüzden de bu kural uymaz bize. Bu bizim için 0 olacaktır. Bazı doğal, bazı tam sayılar, bak bazı tam sayılar 4x kare artı 3 küçük eşittir 0 diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi her iki taraftan ben 3 çıkarırsam şurası şöyle olur mu? 4x kare küçük eşittir eksi 3 olur. Doğru mu? Çünkü ben buradan eksi 3 çıkardım. Buradan da eksi 3 çıkardım. Bu artı 3 ile artı 3 ile eksi 3'ü götürdüm. Eksi 3 kaldı. Peki arkadaşlar bakın burası, ben buraya pozitif sayı da versem, negatif sayı da versem x'in karesi olduğu için her zaman pozitifi vereceği için eksi 3'ten küçük olamaz diyeceğiz. Yani bu da bizim için yanlış. Ne demiş? Kaç tane sıfır demiş? 2 tane diyeceğiz. Evet arkadaşlar 15 tane soru çözdük. Bence en azından biraz daha oturmuştur diye düşünüyorum. Biz videolar çekmeye devam edeceğiz. Çünkü biz sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Bizleri gerçekten çok seviyoruz. O ödevi yapmayı unutmayın. 7. soruyu herkesten bekliyorum. Görüşürüz. Güle güle.